Evet çocuklar, ben T Y T matematiği halledeceğim ya deyip de başlayanların ve herkesin olmasa da ciddi bir kısmın aşamadığı konu sayı kümeleri. Bu matematiğiniz iyi değilse arkadaşlar ilk başlayacağınız bir konu değil. Evet, T Y T'nin başlangıç konusu ama zor bir konu. Yani burada çok fazla soru tipi var. Ee, yani bazı yerlerde kafanız karışıyor ya da hata yapabileceğiniz e, cinlikler falan çok var bu soru tiplerinde. Aslında burası, bu konu sayı kümeleri derece yapan adamların full yapacağı yerdir. Siz orta halli bir öğrenciyseniz veya zayıfsanız başlı ilk başlayacağınız konu, çalışmaya başlayacağınız konu asla sayı kümeleri değil, bu olmasın. Rasyonel sayıları, denklem çözme, bunlarla başlamanız lazım. dört işlem veya daha zayıfsanız. Burası değil ama. Burası derece öğrencilerinin konusu, sayı kümesi. Evet, siz de bileceksiniz de yani ilk konumuz bu değil yani. Neyse, uzatmayalım. A ve B birer rakamdır. A çift B asal sayı, A B çarpımı en fazla ne olur? A çift sayı sekiz, B'miz asal en büyük. yedi sekizi seçeriz arkadaşlar. En fazla olmasını istiyor elli altı. A B doğal sayı beş, altı B toplam yirmi yedi A B toplamı. Bu şartı sağlayan kaç tane doğal sayı vardır? Buna bakacağız ki soruda muhtemelen bir tane durum var. Çünkü net bir şekilde kaç olduğunu soruyor. E, bu hızlı olsun diye mesela bu, bu tip bir soruda hızlı çözmek istiyorum ben. yirmi yedi üçün katı, altı B üçün katı. O halde beş A da üçün katı olması lazım. A ve B'nin doğal sayı olduğunu söylüyor. O halde arkadaşlar biz A'ya bir üç deneyelim. Yani burada deneme yanılma var. üçü deneyeceğiz. Olmazsa altıyı deneyeceğiz. dokuzu deneyeceğiz falan. A'nın üç olduğunu düşündüğümüzde bu kısım on beş yaptı. on iki, altı B on iki olması lazım. Yani B de iki olsa oluyor. Bu durumda arkadaşlar hem A hem de B bir doğal sayı ikilisi seçildi, bulunabildi. O halde başka bir şey aramaya gerek yok. Başka bir durum olduğunu sanmıyoruz. Çünkü A B toplamı ne olabilir dememiş. Nedir demiş. E, A üçten sonra bir de A altıyı denemeniz gerekirdi. İkinci adım budur. üçün katı olacak dedik ya. İyi de biz A'yı altı seçtiğimizde beş A otuz yapıyor. otuzdan sonra diğer adıma hem doğal sayı kalmadı hem, hem de negatif yani. Ve kesirli. A B sıfırdan farklı bir rakamdır. iki A üç B eşitliğini sağlayan kaç farklı A B sıralı ikilisi vardır? Çocuklar iki A'mız üç B'ye eşitse tabi yine burada değer vereceğiz. A'ya üçün katı, B'ye iki, ikinin katı olan sayılar. Buna üç diğerine B iki dediğimizde altıya dört dediğimiz yani iki katı, üç katı dokuz altı dediğimizde eşitlikler sağlanır. Daha öteye gidemeyiz çünkü rakam kümesine geçemiyoruz. Bu şekilde üç tane sıralı ikili vardır. iki A beş B toplamı seksen bir. Yine arkadaşlar değer veriyoruz.
Tabi burada tavsiyemiz şu. Ee, en az ve en büyük durumu sağlayan en az ve en büyük A B ikilisini bulmaya çalışın. Mesela biz burada B'ye sıfır desek olmuyor. Çünkü çift sayı çift ve sonuçta tek sayı olduğuna göre burası da tek mi olmalı? Evet, çift olmaması lazım. Yani sıfır dersek çift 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 çiftin toplamı tek yapmaz. B'yi bir demeyi düşünelim. B bir dediğimizde beş, beş, altı karşı yetmiş altı ikiye böldük otuz sekiz. A'da otuz sekiz olmalı. Bundan sonra ikinci adımda bu bir, bir durum buldunuz ya, durumu sağlayan bir tane sıralı ikili buldunuz. Ee, ne bulduk? otuz sekize bir mi bulduk? Ay, bu kalemi değiştirelim. Ee, sonra biri arkadaşlar iki artırıyorum. otuz sekizi beş eksiltiyorum. Çünkü diğer adamların kat sayısıyla ters olaraktan değişiklik gösterecek. üçü iki artırıyorum beş. Ötekini üç, beş azaltıyoruz yirmi sekiz. Böyle böyle gidecek. Yani en sonunda da en büyük adam düşünelim. Ee, beş B en fazla B'ye on beş desek yetmiş beş yapıyor. A'da üç olsa altı oldu. Peki hocam on yedi olursa bunu deneyelim bir de. B'miz on yedi olsa beş çarpı on yedi seksen beş yaptı, olmaz. Bu adam şu anda pozitif şartını e, sağlatmaz öteki adam için. Çünkü on yedi oldu, öteki adam eksi iki oluyor. Eksi iki kabul edilemez. Burada durduk yani. Şuradaki sıralı ikililer bir, üç, beş, yedi basamak sayısı oluyor. Bizim burada kaç tane terimimiz var? Bunu sormuş adam. Terim sayısı birden on beşe kadar kaç tane terim vardır? Tek tek tabi. Son terim eksi ilk terim böyle artış miktarı artır bir. Yani sekiz tane terim vardır. Toplamları on beş on iki doğal sayının çarpımını alabileceğim büyük değer. Sayıları yakın seçeceğiz. İki sayımız A B olsun. O iki A B toplamı on beş diyelim. Ee, A ve B'yi olabildiğince birbirine yakın seçtiğimizde çarpımlarının sonucu büyür. E biz bunu yediye sekiz seçelim. Farklı demiş çocuklar mesela ve doğal sayı demiş bunlara. Doğal sayı demeseydi yedi buçuğa yedi buçuk seçecektik ve e, olabilecek en büyük sonuç bulunurdu. Evet, yanında televizyon da açık ama dur şunu kapatayım ya. Işığı şey yapmasın bize. Ee, evet, yediye sekiz seçeceğiz. Birbirine olabilecek, olabilecek en yakın ikili elli altı. A çift B tek sayıymış çocuklar. A'mız çift ve bunlar pozitif, her ikisi de pozitif dediği için siz burada A'ya iki, B'ye de bir, yani çift ve tek bir sayı seçme hakkınız var. Veya dörde üçte ne bileyim ne diyorsan de yani bir sayı verebilirsin yani. Hangisi tek sayıdır? üç A, işte biz A iki seçmiştik. B'yi de bir seçmiştik. Teki soruyor. Bu adam çift. A'nın üstü çift. B'nin herhangi bir üstü tektir. A B'yi topladık. Tek tek ekledik. Çift oldu. A B çarpımı çift olur. Çiftli tekin çarpımı. Ee, evet.
Mesela bu soru basit bir soru ama soru şöyle olduğu zaman A, B'nin sadece çift ve tek olduğunu söylediğinde, pozitif olduğunu söylemediğinde C şıkkı ne olur? C şıkkının ne olduğunu bilemezsiniz. Yani hocam B tek sayıydı, üstüne çift geliyor. Bu tabii ki ne tek olmayacak mı? İyi de çift dediğimiz adam ya eksi iki ise mesela. Mesela B'yi de üç seçelim. Yani üçün eksi ikinci kuvveti bir bölü dokuz kesirli bir sayı gelir ve bu şu anda tek ya da çift olmaz. Böyle olsaydı yani pozitif olduğunu söylemeseydi yani. Çarpımları kırk olan iki sayının arkadaşlar iki sayı A B çarpımı kırk ise toplamda en az olması için yine A ve B'yi birbirine olabildiğince yakın iki sayı seçeceğiz. En uygunu sekize beş, sekize beş çarpımları kırk yapan ve birbirlerine en yakın iki e, tam sayıdır. sekize beş toplam on üç yaptı. E, A negatif B pozitif iki sayı olduğuna göre arkadaşlar hangisi daima negatiftir diyor. A'nın karesi pozitif, B zaten pozitif, A şıkkı pozitif. E, B şıkkı A'nın karesi pozitif, B'nin küpü pozitif, topladık pozitif. A B toplamını bilemezsin. Negatif olan mı daha büyük, pozitif olan mı daha büyük ki sonucun işaretini ona göre belirleyelim. Yani büyük derken mutlak derece yani. Burada eksi bir adamdan eksi, B kare çıkartıyoruz. Yani eksi eksi geliyor iki tane yan yana. Buranın sonucu toplama işlemi tabi. Yani negatif bir sayıdan A'mız negatif bir sayı çıkartma yapıyoruz. B kareyi çıkartıyoruz. Mesela eksi üçten on çıkarttığınızı düşünün. Yani bu kesinlikle negatif bir sonuç verecektir. Bize de bunu istemiş. B'den A'yı çıkartıyor. B'miz bu kesinlikle pozitif, büyükten küçük çıkıyor çünkü. Evet, yukarıdaki sayıların e, toplamasını isteyen çocuk bir tanesinin işaretini yanlış görüyor. E, buna göre diyor ki bulduğu sonuçla doğru sonuç toplamı en fazla kaç olabilir? Şu anda çocuk doğru toplamı yapsa bu dört sayının toplamı eksi beş yapıyor. Doğru toplarsa bu. Yanlış toplamada hangi işareti yanlış görürse sayının, bu sayıların toplamı büyük olur. Eksi beşi artı görürse elimizdeki en küçük sayı eksi beş. Bunu artılaştıralım ki toplamımız büyüsün arkadaşlar. Eksi beş artı gördüğü zaman diğer adamların toplamı, hepsinin toplamı, hepsinin toplamı bu defa beş yapar. Yani hatalı sonuç beştir. Mümkün olabilecek en büyük hatalı sonuç. Bulunmuş olan sonuç eksi beş. İkisini topladık. A B yine pozitif tam sayı, A B çarpımı çift sayı. Demek ki arkadaşlar A B çiftse A veya B'den en az biri çift. A veya B, B eksi X'i çift yani. En az birisi çift. En az bir çift var elimizde. Biz bunu anladık bu bilgiden.
Buna göre aşağıdakilerden hangisinin sonucu daima tek sayıdır? Bakalım arkadaşlar. Şurada kuvvetin bir önemi yok tabi. A ile B'nin toplamı bilemeyiz. Bir tek bir çiftten tek de olabilir. İkisi çiftse çift de olabilir. A şıkkı belli değil. Kuvvetin bir önemi yok. E, A'dan üçü çıkartıyorum. E, belki A sayısı çift, B sayısı tek de belki arkadaşlar. Burası ne olacak? Tek çarpı tekten teke dönecek. Yani bu da kesin değil. E, A'dan B çıktı. Biz A'nın ne olduğunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Ha, belli değil yani. E, kuvvetlerin bir önemi yok. A çarpı B tek sayı. Pardon, çift sayı. Çiftten bir çıktı. Bu kesinlikle tek. E şıkkında zaten bölme var. Bölmenin sonucu bilemeyiz. Yani tam sayı mı değil mi o bile belli değil. Arkadaşlar diyor ki üç ve üçten sonraki karelerin içindeki her sayı kendisinden önceki karışık ardışık iki karenin toplamına eşit. Demek ki ikide dokuz var. Toplamda on üç yaptı. dokuz on üç topluyoruz. yirmi iki, yirmi iki on üç topluyoruz. otuz beş. yirmi iki otuz beş topluyoruz. elli yedi. altı istemiş bizden elli yedi. C küçük B küçük A eşit veriliyor arkadaşlar. Hangisi negatif sayı olamaz? A'dan B'yi çıkarttı A şıkkı. Yani büyükten küçük çıktığı için pozitif. A C toplamı bunu bilemeyiz. Bu sayılar artı mı eksi mi biliyor muyuz? Bilmiyoruz. C A şıkkının paydası belli değil. Bakın burada çarpma yapmış. Abi artı mı eksi mi biz bilmiyoruz ki. <coughs> Toplama yapmış. Hayırdır? Kimi kimle topluyorsun? Ya işaret ne geliyor? Artı mı eksi mi? Bilmiyoruz ki. Çarpıyoruz. Bilemezsiniz. Ha, çıkartmayı biliriz arkadaşlar. B'den A'yı çıkartmış. Küçükten büyük çıktı negatif. C'den A çıkmış. Küçükten büyük çıktı negatif. Negatif bölü negatif pozitif. Bu kesinlikle pozitif. iki n bir tam sayı olmak üzere iki n eksi üçten büyük en küçük tam sayı. iki n eksi üçün bir adım sonrasındaki adam. iki n eksi üç artı bir. Sonra iki n artı birin küçüğü. iki n artı birin bir eksiği. Evet, o tam sayıda yazdık altına. Bunların oranı üç bölü beşmiş. Buradan neyi istiyor? İçler dışlardan beş bölü iki bulacağız. Bununla ben vakit harcamıyorum arkadaşlar. Evet, yatay ve dikey dik ardışık üç kutunun toplamı eşit diyor arkadaşlar. Şurada M var, bir var. X diyelim şu kutuya. Sonra aşağı inelim. X altı sekizin toplamıyla altı sekiz alttaki adamın toplamı eşit olduğu için yine buraya ne gelecek? X gelecek. Tamam mı? Evet. Bunları söyledik. Bu, yani x x geldiğini anlatmaya çalıştım. Tekrar ettiğini. Şimdi çözelim.
Yatayda giden üçün toplamı, üç sayının toplamı M bir artı x eşittir. Alt üçlüyü toplayalım. X'in ve altı sekizin toplamı yani on dört eşit. Buradan M sayısı on üç bulundu. Tamam, bunu bulduk. Şimdi yine x artı on dördü alttaki adama üçlüye işleyelim. Yani x artı iki artı neyi işleyelim? Şimdi buradan da x'ler yine gitti. ikiyi karşıya atıyoruz. N sayısı bulundu? on iki bulundu. M N toplamını istiyor. yirmi beş. X, Y, Z pozitif tam sayı ifadelerin karşılık gelen sayıları çift doğal sayı, yani korkumuz yok. Sadece burada tek korkumuz sıfır arkadaşlar. Bu kümenin içinde sıfır vardır. Buna dikkat etmeniz lazım. Evet, beş x eksi bir sayısı çiftse arkadaşlar beş x sayısı e, tektir. Yani buradan anlıyoruz ki x'in kendisi tek. Sonra yedi y'nin çift olması lazım. Y sayısı çift o zaman. X, küpün bir önemi yok. E, tekli çiftli etkilemez. X, Z çarpımı yine çift geliyorsa x de tek de demek ki Z sayısı da çift. Evet. Buna göre aşağıdaki hangisi daima çift doğal sayıdır? Bakalım. üç tanesinin toplamı hepsi de pozitif oluyor. Çok güzel. Ee, tek çift çiftin toplamı arkadaşlar tektir olmaz. üçün bir etkisi yok arkadaşlar. Yine burada tek çift çift toplam var. Bilemeyiz yani. Tek çift çift topla. Burada çıkarma var. Önemli değil. Toplama çıkarma aynı şey. Ee, X Z'yi çarpıyoruz. Çift oldu. Z ile topluyoruz. Çift çiftle çift topladık. Çift bu uygun. beş x beşin bir önemi yok. Tek çift çift. Yine A B şıkkı ile aynı. Tek çift çift. Diğer işlerde aynı. C şıkkı bizim cevabımız. İki basamak birbirinden farklı post dört post tam sayının toplamı üç yüz yirmi sekizdir. Arkadaşlar sayımızı X, Z diyelim mi? Bir de doksan yedi. Bunların en büyüğü doksan yediymiş. doksan yedi atalım karşıya. Ne oldu? iki yüz otuz bir oldu. Evet, bu sayıların en küçüğü en az ne olabilir? En küçüğün en az olması için büyükleri olabildiğince büyük seçmeliyiz arkadaşlar. Z'ye en fazla ne diyebiliriz? doksan dokuz nanay. Yanlış oldu. Neden? Çünkü doksan dokuz dersen doksan yediyi geçmiş oluyorsun. En büyük doksan yedi idi ama. O halde doksan altı diyeceğiz. Bunu ötekinde doksan beş diyeceğiz arkadaşlar. Farklı sayılar olduğu için doksan altı doksan beş diye gitti. Topla bu ikisini, yüz seksen yüz doksan bir at karşıya kırk kalır. X sayısı kırk eder arkadaşlar. X sayısı bu da size kırk yapar. sekizinci soru A kare. Bu tür sorularda ne yapıyorsunuz? Parçalama yapıyorsunuz arkadaşlar. Kesire parçalıyoruz. Yani A kare bölü A kare artı elli bölü A kare.
Ay, bura bir oldu. bir artı elli bölü a kare. Evet, buranın bir tam sayı olması için a kare ifadesi elliyi tam bölmesi lazım. elliyi bölen adamlar kare olarak bölenler bir var, yirmi beş var. Bu durumda a sayısı ya birdir ya eksi birdir. Karesi bir eksi bir, bir oluyor her türlü. Ya da a sayısı beş olabilir, eksi beş olabilir. Karesi her türlü yirmi beş yaptı. Başka da kimse yok. Bunları toplayalım, sıfır yapar. Evet, geldik onuncu sorumuza. A B C farklı doğal sayılardır arkadaşlar. üç artı B yirmi dört. B A B C'ler toplam bulunuz. Ya şu biri karşıya atıyoruz arkadaşlar. üç A bölü B artı bir C'ye eşit. Şurada payda işlemesi yaptığımızda üç A artı B bölü B C'ye eşit. A, biz üç A artı B'yi biliyoruz. yirmi dört. Demek ki C sayısı yirmi dört bölü B'ye eşit. Bu durumda B sayısı yirmi dördün böleni olmalı. Kimdir onlar? bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki, yirmi dört. Şu an böyle duruyor. Tabi bunların hepsi olur mu? Aa, bir saniye. Bakın şurada ekleme yapacağız. Silelim bir. Bir defa burada üçün katı. üçün katı B sayısı da üçün katı olmalı. Hiç uzatmayalım bunu. Yani şuradaki ihtimaller gidenler var. yirmi dört gitmez. B sayısı üç, altı, on iki, yirmi dört olmaya aday şu anda. B sayısı yirmi dört olursa A'ya sıfır kalıyor. İyi de bunlar pozitifti. yirmi dört de gitti. Bu durumda B sayısı üç, altı, on iki. Yani bunları topladığın zaman yirmi bir yapar. Ama adamların bir de farklı olduğunu söylemiş A B C. Bir A'ya bakalım hele. Her durumda B'den farklı oluyor mu? Yani B'yi üç seçtiğimizde A sayısı yedi gelir. Farklı. Tabi bu arada e, C'yi de denememiz lazım aslında. Tabi B'yi üç seçtiğimizde C'de sekiz geliyor. Tamam, bu uygun. B'yi altı seçtiğimizde A da altı geliyor. Aha, bu gitti. Bu olmazmış arkadaşlar. Bu gitti. B'yi on iki seçtiğimizde A sayısı dört gelir. B'yi on iki seçtiğimizde C sayısı iki gelir. Bu da uygun. O halde B sayısı üç ve on iki olabilir. Bunun toplamda on beş yapar. İşte arkadaşlar bu soru videonun başında söylediğim bu konunun zor olduğunu gösteren soru buydu. Bu tür sorular, yani çocuk geliyor bunu doğru yapıyor ama altıyı da ekliyor mesela. Çok mantıklı yani aslında. Ama işte burada işte cinlik devreye giriyor. Bunu denemek lazım. Burada adam farklı olduğunu boşuna söylemedi. Buna benzer çok farklı fazla incelik var bu konuda. Onun için bu konu onun için zor. Yani bilgiler veya çözümlerde bir zorluk yok da gözden kaçabilecek durum, detay sayısı fazla olduğu için. Evet, uzatmayalım arkadaşlar. üç dörtte görüşürüz.